İmamoğlu içeride. Ne zaman çıkacağı da belli değil. Birinci aşama tamamlandı. Şimdi sırada ikinci aşama mı var? İsrail'e kafa tutan Suriye Fatihi Erdoğan fotoğrafının tekrar oluşturulması. Bakın İsrail Başbakanı Netanyahu Trump'la görüştü ve dedi ki Türkiye'nin Suriye'yi İsrail'e bir saldırı üssü olarak kullanmasını istemiyoruz. Aynen böyle dedi.
We don't want to see Syria being used by anyone, including Turkey, as a base for attack in Israel.
Beşar Esad'ın düşmesiyle Suriye'de Türkiye ve İsrail sıcak çatışmanın eşiğinde demiştim tam dört ay önce.
İsrail ve Türkiye kendi aralarında çarpışmanın eşiğine gelmiş durumdalar.
Çünkü Erdoğan artık etkisi sona eren Hizbullah ve diğer İran proksilerinin yerini kendine bağlı İslamcı gruplarla doldurmaya çalışacak demiştim. İsrail bir hafta önce Palmira yakınlarındaki T dört askeri üssünü vurdu. Bu üsse Türkiye'nin hava savunma sistemleri yerleştirildiği iddia ediliyordu. Her ne olursa olsun Orta Doğu tiyatrosunda oynanan büyük oyunun yeni bir perdesi başlıyor sadece. Erdoğan e, bu oyunda Siyonistlere kafa tutan Müslüman lider rolünde. Senaryo önceden hazır. Biz de izleyeceğiz.